Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne pişirsem diye buraya geldiyseniz ben bugün mantar pişireceğim. Mantar sote yapacağım. İnşallah yapabilirsem. Yanına da ezogelin çorbası yaptım ama onu çekemedim. Artık bir sonraki videoda bunu beğenirseniz eğer ki bir sonraki videomda da ezogelin çorbasını yapımını çekebilirim. Evet, şimdi malzemelerimize gelelim. Yarım kilo kadar mantarım vardı. Mantarımı ben önce soydum. Daha sonrasında yıkadım. Bu bir master class. Bilenler bilir. Oradan öğrendim. Ee, iki tane domatesim var. Böyle biber ve soğanımı ben dayanamadım, doğradım. Kuşbaşı bu şekilde doğradım ama doğrayış stili, şekli size kalmış. Bence soğan yakışıyor mantar soteye. Kırmızı biberlerim bu şekilde turşu halindeydi. Benim elimde taze kırmızı biberim olmadığı için bundan kullandım. Anneciğimin ellerine sağlık. Ablamın, annemin, onlardan gelme. Evet, bunun içinde de şöyle şu gördükleriniz sarımsaklar. Bunları şu an yeni ekledim. Bir diş de sarımsak kullandım.